Ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Ebu Sa'id el-Hudri'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki, bu hadis-i şerif Buhari, Müslim, Tirmizi ve Nesai'de geçiyor. <clears throat> مَا مِنْ عَبْدٍ يَصُومُ يَوْمًا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Herhangi bir kul diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah için, Allah yolunda, Allah için, Allah yolunda bir gün oruç tutarsa, مَا مِنْ عَبْدٍ يَصُومُ يَوْمًا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اِلَّا بَاعَدَ اللّٰهُ بِذَٰلِكَ الْيَوْمِ وَجْهَهُ عَنِ النَّارِ 70 خَرِيفًا. Bu bir günlük oruç sebebiyle Allah için, Allah yoluna cihada çıktı değil mi? Şimdi siz de aslında cihaddasınız ya. Neyle cihaddayız? Nefsimizle ya. Nefis oynamayı istiyor, gezmeyi istiyor, hoplamayı istiyor, zıplamayı istiyor. Ama ne yapmış Müslüman şimdi? Bu dışarıdan gelen, evlerinden gelen kardeşlerimiz, nefis bunlara istiyor ki gidin evde oturun, ayağınızı uzatın ya. Ama nefisleriyle cihad etmişler, buraya gelmişler. İşte diyor, kim Allah yolunda, Allah için bir gün oruç tutarsa, bu oruç sebebiyle Allahu Teala onun diyor yüzünü, onun yüzünü cehennem ateşinden 70 sene sürecek bir mesafede uzaklaştırır. 70 senelik bir mesafede Allahu Teala onu ne yapar? Uzaklaştırır diyor. Bir günlük oruç. Kişi bu oruca devam ederse Allahu Teala ne hikmetler daha neler olur ya.